Elif onlar nasıl hamur? Ne hamur onlar? Abla. Anne. Anne hamuru. Kırmızı. Anne. Anne hamuru mu? Ne renk onlar? Kırmızı. Öteki? Kırmızı. Öteki. Kırmızı. Diğeri hangi renk? Sarı. Aferin sana. Anne hamuru mu onlar? Yumurta anneciğim, sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta, sürpriz yumurta anneciğim. Pembe sürpriz yumurta anneciğim. Ne yiyorsun sen? yiyorum.